Herkese merhabalar. İzleyeceğiniz bu beş altı dakikalık video belki de eğitim sürecindeki hayatınızı kurtaracak nitelikte olabilir. Tüm samimiyetimle size söylüyorum, bir reklam tanıtım videosu değil. Ciddi anlamda online koçluk eğer alacaksanız neden bizden almanız gerektiğini somut, mantıksal ve kurumsal olarak kısaca açıklayacağım. Bu videoyu izleyen binlerce öğrenciyi belki ikna edemeyeceğiz ama çok büyük bir kısmını bu video sayesinde kurtarabiliriz. Kurtarmaktan kastımız eğitim sürecinden bahsediyoruz. Eğer online koçluk alıp eğitiminde bir farklılık oluşturmak istiyorsan tam da bu videoyu izlemen gerekiyor. Lütfen şimdi beş altı dakikalık vaktini ayır ve neden online koçluğu Fi Koç'tan alman gerektiğini sana özet olarak anlatayım. Olayı çok fazla dallandırıp budaklandırmak istemiyorum ama kısaca şunu bilmenizi istiyorum. on iki yıllık bir firma ve bu on iki yıllık firma içerisinde franchisingler, yani isim hakları vererek Türkiye'nin on iki ilinde şimdilik on dört şubemiz bulunmaktadır. Şu anda Türkiye'de kurs, kütüphane, koçluk markasının da öncüsüyüz. Bizi, yani Fi Koç'u diğer koçluk firmalarından ayıran en önemli özelliklerini söylüyorum. Bir kere biz eğitim kurumuyuz. Yani bünyemizde sadece eğitimciler çalışıyor. Güçlü bir yayın desteğimiz var. Hatta Fi Koç Yayınları adı altında sadece bize ait olan bir yayın evimiz bile bulunmaktadır. Kunduz ile işbirliğimiz sayesinde yedi yirmi dört online soru çözümü gerçekleştirebiliyorsunuz. Türkiye'nin çeşitli illerinde eğitim seminerleri verdiğimiz gibi bizden koçluk alan öğrencilerimize de yıl içerisinde çeşitli online seminerler veriyoruz. Deneme nasıl çözülür, okul başarısı nasıl ilerletilir, üniversite tercihlerinde nasıl hareket etmemiz gerekir, buna benzer birçok başlıkta seminerlerimiz dop dolu geçiyor. Çok avantajlı bir fiyat politikamız var. Hatta şunu söyleyebilirim. Diğer online koçluk firmalarına nazaran en az yüz kat daha büyük olmamıza rağmen fiyat konusundaki en uygun fiyatlandırmaya sahibiz. Kurumsal bir koçluk firmasıyız aynı zamanda. Koçluk işini yapmak isteyenlere koçluk sistemi nasıl kurulması gerektiğini bile anlatmakla da yetinmiyoruz. Sistemi anahtar teslimi kurup kendilerine de teslim ediyoruz. Diğer koçluk firmalarının tamamı Excel'den, Word'den ilerliyor. Bu bizim için tarih oldu. Biz EDUMY öğrenci koçluk yazılımıyla ilerliyoruz. İçerisinde Zoom entegrasyonu, haftalık planlama, soru takip, deneme takip, soru havuzu bile var. Birçok avantajın bulunduğu bu yazılımı öğrenci koçlarımıza kullandırıyoruz. Aynı zamanda EDUMY koçluk yazılımının içerisinde de özel ders bile satın alabiliyorsunuz. Bu şekilde yabancı bir yere gidip mağdur olmaktansa sistemin içerisinde bulunan ve bize bağlı olan özel ders hocalardan bunu uygun fiyatlarda satın alabiliyorsunuz. Tüm kredi kartlarına on iki taksit imkanı da bulunmaktadır. Peki bizden online koçluk kimler alabiliyor? altı, yedi ve sekizinci sınıflar.
dokuz, on ve on birinci sınıflar, on iki ve mezun Y K S grupları, D G S, ön lisans ve lisans K P S S'nin tamamı bizden online koçluk satın alabilir. Peki bizden online koçluk satın aldığınız zaman sizleri neler bekliyor? Bunların birçoğunu aslında anlattım. Burada da özet geçeceğim. Y K S ve L G S gruplarına biz Fi Koç yayınlarına ait olan soru bankasını hediye ediyoruz. Tabii ki yıllık kayıt yaptığınız zaman. Özel ders imkanı var. Zaten koçlarımızın tamamı eğitmen olduğunu söyledim. EDUMY öğrenci koçluk yazılımı var. yedi yirmi dört soru çözüm imkanına sahipsiniz. Ve en güzel özelliklerinden biri de kurumsal Türkiye geneli deneme sınavlarında isterseniz fiziki olarak sizlere gönderiyoruz ve bunu da anında çözüyorsunuz. Yaklaşık yirmi altı yayın evinden oluşan Türkiye geneli deneme sınavlarını da fiziki olarak gönderiyoruz. İstediğiniz ortamda çözüp anında karnesini de alabiliyorsunuz. Güzel bir tabloyla da burada gösterdik aslında. Fi Koç eğitimde ne var, diğerlerinde neler var? Bunları teker teker inceledik ve ciddi anlamda bu tablo Fi Koç'ta ve diğerlerinde nelerin olup olmadığını gösteriyor. Bir kere firmalar neredeyse yüzde doksan dokuzu öğrenci, üniversite öğrencisi çalıştırıyor. Bizdeki koçların tamamı eğitmen ve uluslararası geçerli olan sertifikalara sahip, gerekli yetkinliklere sahip. Bünyemizde psikologlar da bulunuyor, P D R'ciler de bulunuyor. Alanda uzman eğitimcilerin tamamı da bulunmaktadır. Diğer firmaların hiçbiri kitap seti hediye etmiyor. Biz Fi Koç yayınlarına ait olan kitap setini veriyoruz. Diğer firmaların tamamı Excel'lerden, Word'lerden ilerliyor. Biz Türkiye'nin ilk koçluk yazılımı olan EDUMY Öğrenci Koçluk Yazılımı'ndan ilerliyoruz. Deneme sınavlarımız hem basılı hem de online bir şekilde bulunmaktadır. Bunu uzattıkça uzatabilirim ama fazlaca vaktinizi almak istemiyorum. Eğer online koçluk satın almak istiyorsanız kardeşim, Türkiye'deki tek adresiniz Fi Koç olmalı. Çünkü işinizi diğer firmalarla şansa bırakmayın. O yüzden diyoruz ki işinizi şansa değil Fi Koç'a bırakın. Görüşmek dileğiyle.
Kalmasın sende hiç kanka bilgi, eğitim, Fi Koç'ta.